Evet, tekrardan bir <clears throat> Five Nights at Freddy's 2 videosuyla karşınızdayım. Bayağıdır, hatta bir aydır video atmıyorum. Niye? Çünkü araya sınav haftası girdi ve çalışmak zorundaydım. 7. sınıfım ve seneye 8 olacağım. Bu yüzden zor geçiyor yani. O yüzden video atmaya zaman olamıyor bazen. Neyse, direkt çok şey yapmadan hemen oyuna geçeyim. Continue diyeyim. Sesimiz açık mı? Açık, tamam. Şimdi 3. gecede kalmıştık. Sadece şunu saracağız. Başka sadece şuralara bakacağız.
Hello, hello. See, I told you you wouldn't have any problems.
Bu arada evet, alt yazıları açtım.
Did Foxy ever appear in the hallway?
Niye açtım bunu ben de bilmiyorum.
Probably not. I was just curious. Like I said, he was always my favorite.
Açtım sadece öylesine.
They tried to remake Foxy, you know. They thought the first one was too scary, so they redesigned him to be more kid-friendly and put him in Kids Cove to keep the toddlers entertained, you know.
Şimdi 3. gecedeyiz. Foxy'cik gelmiş.
But kids these days just can't keep their hands to themselves.
Foxy'cik gelmiş. Hemen gönderelim geri.
The staff literally had to put Foxy back together at the end of every shift.
Gelmiş yalnız. Gitti mi bu Foxy? Gidiyor sanırım.
Eventually, they just stopped trying and left him as some kind of take apart, put back together attraction.
Foxy gidiyor, tamam.
Now he's just a mess of parts.
<clears throat> Sadece şuraya bakacağım.
I think the employees refer to him as just the Mangle.
Bakalım birileri var mı? Yok. Çok güzel.
Oh, hey, before I go, I wanted to ease your mind about any rumors you might have heard lately.
Bunlar gitmiş.
You know how these local stories come and go and seldom mean anything.
Bonnie, Withered Bonnie gitmiş.
I can personally assure you that whatever is going on out there, however tragic it may be, has nothing to do with our establishment.
Şu adamı açayım, konuşsun biraz.
It's just all rumor and speculation, people trying to make a buck, you know.
Korkuyorum yoksa. Evet, Bonnie buraya gelmişti.
Our guard during the day has reported nothing unusual, and he's on watch from opening till close.
Tamam. O Foxy.
Okay, well, anyway, hang in there, and I'll talk with you tomorrow.
Gönderelim hemen seni. Bakalım. Hadi. Hadi Fox. Sanırım. Gitti mi? Evet, gitmiş. Sadece kameraya şey için kullanacağım. Şeyi müzik kutusunu sarmak için. Hi falan deme. Hiç. Hiç hoş olmuyor.
Hello.
Hayır ya. Hello mello yok, yürü git. Hiçbir şey göremiyorum şu an. Heh, güzel. Birisi geldi bu arada ortaya. Kim geldi? Evet, Foxy gelmiş.
Hemen sen git bakalım şöyle. Sonra şurayı tekrardan bekleyelim. Tamam, Foxy gitti. Burayı saralım. Güzel. Mekaniklerimiz çalışıyor. Birisi yine. Oo, Withered Bonnie geldi. Hoş gelmiş. Withered Bonnie'yi severim yani. Adamdır. <clears throat> Bu arada yeni yılınız kutlu olsun arkadaşlar. Hepinizin 2024. Herkes mutlu ve sağlıklı yaşasın inşallah. Oha. Tamam, siz gidin bence. Beyler sakin. Yedim. Mi acaba? Yedim mi? Şu anlık bir şey gözükmüyor. Okey. Evet, yine biri ortaya geldi. Foxy. Hiç şaşırmadık. Foxy gider misin canım? Bence gidersin. Tamam, gitti. Tamam bak. Hayır. Hayır, gelme gelme, git. Git vallahi git. Gelme, hiç gelme vallahi. Gelme. Balon boy. Git lan git. Evet, biri bir Baba Pro yine ortaya geldi. Kim? Foxy. Tamam. Gitti Foxy. Sarıcı. Tamam, Vent'te kimse yok. Saat 4 oldu, çok iyi. Hop. Acaba yedim mi, çok merak ediyorum. Evet. Geç kalmışım biraz. Devam. Ama yiyeceğimi biliyordum bu sefer. Çünkü bildiğin böyle erken bastım. Çok geç bastım. O yüzden başka ne için oldu ki? Kışkırtalım mı Puppet'ı? <clears throat> Tamamdır. Şu anlık sadece çok fazla ışık kullanmayacağım. Çünkü flashlight bitiyor. Birisi ortaya geldi yine. Kesin Foxy'dir. Evet, Foxy'miş. Foxy git hemen. Seni göndereyim. <clears throat> Gitti Foxy. Gelen var mı hacı? Evet, Withered Bonnie geliyor. Chica'ya çok sinir oluyorum. Evet, biri yine ortaya geldi. Kim Withered Bonnie'dir kesin. Kim? Evet, Withered Bonnie'miş. Bonnie sakin. Tamam mı? Evet, merhaba Fox tekrardan. Sen birazcık hızlı hareket etmeye başladın ha? Bana öyle geliyor. Gitti. Sarkoç. Okey. Kimse yok. Şu ses ne ya? Kim geldi lan? Biri vente girdi bak. Kim var ortada? Foxy. Foxy hemen gidiver. Yedim. Net yedim. Yedim değil mi? Ye hadi. Olan. Yememişim lan. Oo, çok iyi. Hadi bir dakika ya. Bak, hareket seslerinizi duyuyorum. Ayıp ediyormuş. Evet, biri yine ortaya geldi. Ve şaşırdık mı? Hayır. Foxy. Foxy hemen bay bay. Pişt. Gitti mi Foxy? Pişt. Hop hop. Balon boy. Sen ne ara geldin oğlum? Bu ışınlanıyor ha. Yine biri geldi buraya. Kim o? Of. Kiliye Bak be. İkili yakıyor acı. Balon boy gelmedin değil mi? Bir ortaya geldi kim? Tamam, çıkarmış. Kim o? Foxy. Hadi bakalım. Seni gönderelim. Bu geceyi geçeceğime inanıyorum. Tamam. Bir ortaya geldi. Kim o? Foxy. Seni hemen gönderelim. Evet. Bak bak çok hızlı oldu bu. Oh, Freddy. Freddy. Ah Freddy ah. Oh. Toy Chica gelmiş. Acı. Toy Chica. Tamam, yemedim merak etme sen benim. Hadi Freddy bye. Bye bye. Saat 5 oldu be. İçeriye kaykay yaparak geliyorum ben. Vallahi. Of. Bak bu sefer bastım acaba. Bu sefer bastım. Toy Chica'ymış. Hadi sonra tabağı olsun artık ya. Çok gerildim.
Çok gerildim. Hadi ama. Sakın bak. Oh be. Yes. Oh. Dördüncü geceye geçtik. Ve yine FNAF 1 şeyine geldik. Ve bu sefer hepsi bana bakıyor değil mi? Şimdi Bonnie'ye döneceğim. Bonnie de bana bakacak. Aa, Golden Freddy. Bonnie de bana bakıyor. Ben şu an Freddy'nin içindeyim. Golden Freddy de bana bakıyor. Bonnie de bana bakıyor ve Chica da bana bakıyor. Evet. Chica, Golden Freddy ve ben bir de Bonnie bana bakıyor. Ve Golden Freddy bana bakıyor işte. It's me yazdı yukarıda. Dördüncü gece. Bakalım bu geceyi geçebilecek miyiz? Acı yok bu sefer vallahi. Çok boş konuşuyoruz. Star. Hadi bu geceyi de geçersen var ya ölmeden. Çok iyi olacak. O Mangle. Mangle geldi bile. Kim geçti ortaya? Foxy'dir kesin. Evet, ben dedim Foxy diye. Hadi Foxy, seni gönderiyorum. Foxy gitmedin mi lan sen daha? Gitmedi mi lan? Git. Tamam, gitti o. Mangle cinsiyeti evet olan kişi gitti şu anda. Ve nereye gitti de umurumda değil. Yani ne yerse yesin. Biri yine ortada. Kim ortada? Foxy. Foxy biraz agresif davranıyor sanki ya. Çok hızlı falan. Tamam, bu gitti. Ne yapacak? Yine bir ortaya geldi. Kim? Mangle. Evet, Mangle'mış. Mangle ağla, ortadan giremiyorum, sen ağla. Oo. Büyük ikili geldi. Haydi sizi göndereyim.
Gittiniz mi? Okey. Freddy'nin burnuna basalım azıcık. Güzel. Oo, yine büyük ikili geldi. Sizi göndermek zorundayım. Gitmeniz gerek. Sanırım Withered Bonnie Vent'e girmemiş. Balon Boy girmiş. O Foxy. Hadi koçum. Evet, Withered Bonnie'miz gelmiş. Foxy git ya. Oh. Pat pat geliyorsunuz havalandırmadan. Foxy gelmiş. Foxy git hacı. Foxy'ye çok enerji harcıyoruz ya. Bir kaldı şu an. Bir tık kaldı. O da giderse Foxy'den jumpscare yiyebiliriz yani. Hepsi Foxy'nin suçu hacı. Mangle geldi. Kim geldi? Bir de kaykay yapan Toy Bonnie. Mangle da gitti. Ha, Foxy. Hadi git ya. Bitti zaten benim şey. Enerji. Oo. Hay. Hadi koç. Hadi flashlight biterse olmaz ya. Freddy ya, Freddy var ya sen. Sen var ya. Mangle geldi.
Tamam. Kim geldi ortaya? Foxy size. Oho size. Ben size çok enerji harcadım hocam. Güzel, tamam. Hadi lan. Çek şarj. Bas. Doldur bunu, doldur doldur doldur. Kim geldi ortaya ya? Hadi saat 5 oldu, dayanırım ya. Aa, git artık vallahi çıkar. O bir kez oldu bak. Ama flashlight'ım bitti lan. Fox git. Ya yapma ya. Flashlight. Bitmesin. Flashlight bitme ya. Yapma ya. Yapma ya. Oh. Ben nasıl flash açıyorum? Neyse devam ki. Oh. Oh. Çok rahatladım lan. Oh, ölmeden geçtik arkadaşlar bu gece. Evet yine Chica önünü dönmüş. Puppet önümüzü kesiyor. Bonnie de önünü dönmüş. Ve Puppet benim önümü kesiyor. Puppet çık şuradan anasını satayım. Evet. Sen önüme geçince ne oluyor yani? Hop hop fake hop fake. Görüyor musun? Bonnie bakıyor hop fake. Tabii ki. Evet yine <clears throat> It's me. Yo yo devam etme. Evet. <clears throat> Arkadaşlar bu videomuz da burada sonuna gelsin. Five Nights at Freddy's'in devamını istiyorsanız 5. geceye geldik. Devamını istiyorsanız bu video sadece 10 like bak 10 10 10 çok fazla değil. 10 like gelmesi yeterli. 15 tatilde de videolar atmaya çalışacağım. Yani sömestr'da. Yeniden hepinizin yeni yılı kutlu olsun. İnşallah sağlıklı ve huzurlu geçirirsiniz. Görüşürüz.